Herkese selamünaleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu paylaşmayı da unutmayın lütfen. Telefon numaram ve Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Bizden süt, peynir, jersey ineği, jersey buzağı siparişi vermek isteyen takipçilerimiz bu numaradan bizlere ulaşabilirler. Tabi bir hafta sonra artık süt, peynir de diyemeyeceğim arkadaşlar. İnekler gidiyor. Hafta içi ya çarşamba ya perşembe çiftlik bayağı bir ee, yani bayağı bir boşanacak. Hayvan falan kalmayacak. Gebe düvelerimiz kalacak. İşte buzağlar kalacak. Kendimize ayırdığımız Tosun Paşa, Yazgülü, Kınalı. Gene fena değil. Bir şeyler daha kalacak ama külfeti az diyoruz arkadaşlar. Satılmış olan diğer hayvanlar var. Onlar da gidecek. Sinop'a var. Samsun'a var. Kayseri'ye var. Ee, başka var işte bir şeyler var. Şimdi bugün süt dağıtıyorum arkadaşlar. Bu Bursa'ya gittik. İşte geldik Muhammed abinin oraya gittik. Süt müşterilerimizi birazcık aksattık. Ben de sabah erkenden herkesin sütünü vereyim de o iş aradan çıksın dedim. Şu an iki tane sütüm kaldı verilecek. Bayağıdır ee, süt dağıtıyorum. Şu anda Burak Saka'nın yani Saka Optik'in yakınlarındayım. Oraya da süt vereceğim. Onlara da bir video çekeceğim. Ama önce süt dağıtımını yapayım. Saka Optik'te video çekemedim arkadaşlar. E, müşterileri vardı, yoğundular. Ben de rahatsızlık vermek istemedim. Öyle iki dakika ayaküstü konuştuk. Oradan çıktım. Şimdi yurt içine gidiyorum. Son sütü vereceğim. Oradan da yemeklik bir şeyler yaptıracağım. Dürüm falan. Köye gideceğim. <clears throat> Bugün bir hayvan sevkiyatımız olabilir. Ee, çiftlikte bir hayvanımız var. Hemen bizim yukarıdaki köye getireceğim onu. Ee, sonra Tonya'ya gidebiliriz. Oradan hayvan aldık. Onları çiftliğe getirmemiz lazım. Saat biri on geçiyor. Bakalım çiftlikteki duruma göre Tonya'ya gidebilir miyiz, gidemez miyiz? Eğer gidemezsek yarın mecbur gitmek zorundayız. Çünkü oradaki ineğin sahibi hafta içi gelecek. Yukarıdan alalım onu. Geldiğinde hepsini bir yerden alıp öyle gönderelim. Dolaştırmayalım gelen abiyi. Şimdi şu yurt içine bir sütü verelim de müdürüm iki günden beri arıyor. Nerede süt, nerede süt diye.
<laughs>
<laughs> Nasılsınız müdürüm?
Şikayet edebiliyor muyuz?
Tabii ki de. Bu abi yoğunuz.
Sütüm niye geç kaldı? Bak, yurt çıkarmayı görüyorsun değil mi?
Özür diliyoruz.
Çek.
Evet.
Buranın müdürüyüm.
Evet.
Sen beni mağdur etmemen gerekiyor.
Haklısınız müdürüm.
Yoksa burada sana iş yaptırmam.
<laughs>
Buyur abi gel.
Ne diyor müdür bey, Kerem Bey?
Müdür haklı. Şu an yanında var. <laughs>
<laughs> Müdür gidince konuşalım o zaman.
Ha, müdür gidince konuşalım. Aynen.
Buyurun sütünüzü.
Teşekkür ediyorum.
Görüş Görüşemiyoruz da ya.
Bedava da bekletmeye saydık bunu.
Canın sağ olsun müdürüm. Hı?
Görüşemiyoruz da.
Çok yoğunuz. İnek gönderiyor musunuz kargoyla? Gönderebilirseniz görüşelim.
Yok ya. yedi yirmi dört senin bildirimlerine geliyor bana ya.
Danimarka'ya ne zaman gidiyorsun? Danimarka'ya ne zaman gidiyorsun?
on beş yirmi güne inşallah.
Gideceğin yani.
E mecbur, ne yapalım? İşi takip etmemiz lazım müdür bey.
Kaç tane aldın oradan şimdi sen?
Peşine kıyafet.
üç yüz elli tane.
üç yüz elli tane J S mi aldın?
<laughs> Yok. Var ya bir tır oldu ya. Şaka yap.
Yok ya.
kırk tane falan ya.
Ne ya?
Sen kendini alıyorsun değil mi?
E hayır hayır. Biz aracı oluyoruz.
E sen kendini almıyor musun?
Aldım. sekiz tane aldım. Oradan da alacağız.
Ne?
Danimarka'da inek alacak.
İnek.
Nasıl takip ediyorsun sayfayı?
Ya Kerem Bey ya.
Ya anneme sormak lazım, bana değil. Benim, benim zamanım yok zaten.
<laughs> Annen takip ediyor mu?
Annem takip ediyor.
Kadriye teyze.
Oo yedi yirmi dört.
O da inek baktı mı eskiden?
Ya bak tabii ya. Eskiden sırmalimiz vardı bizim eve gidin. Evet vardı.
Sırmalı var mıydı? <laughs>
<laughs>
İyi. Görüşemiyoruz ama.
Ne zaman geleceksin şimdi?
Nerede?
Danimarka'dan.
Abi bir gidelim bakalım.
Danimarka'dan bize ne getireceksin? Tabii
Danimarka'nın neyi meşhur? İne.
İneğe diyeceğim ne olacak ya?
<laughs> İneği mi?
Şey yapalım ya. Peşten kıyafet falan götüreceksen biz kargolan gönderelim sana onu.
Ee, yurt dışı yapalım.
Yani var var.
Var mı oraya kargomuz?
Yani yurt dışı göndermemiz lazım ya.
Yurt, yurt dışı gönderinde prim
Bak
En
alacak
buradan da reklam yapalım.
son e,
mısın sakın?
Buradan da reklam yapalım.
en son hangi ülkeye kargo gönderdin?
En son ay geçen gönderdik ya.
Fil dişi sahillerine gönder.
Fil dişi sahillerine. Ne gönderdiniz?
Ne gönder? Forma gönderdi. Trabzonspor forması gönderdi.
Fil dişi sahillerine.
Tabii.
Şöyle bir duyuru yapayım buradan ya. Akçaabat Şubesi yurt dışı kargo. Yani ayda bir yurt dışı göndermemiz lazım. Yurt dışı pardon. Bekliyorum arkadaşlar. Yardımcı oluruz.
Ayda bir.
Ayda bir tane göndersek yeter.
Evet, yurt dışındaki arkadaşlar.
Göndermez işten kovacağım onu. <laughs>
Öyle mi? <laughs> Kerem'den memnun musun?
Kerem iyi. Kerem'i yükselteceğiz ya.
İyi bir çocuk değil mi?
Kerem buralarda kalmayacak.
Ne olacak?
Şef yapacağız onu.
E sen ne olacaksın o zaman?
Ben zaten şube müdürüyüm.
E tamam, sen sen ne zaman genel müdür olacaksın?
Yardımcım olacak. Var hedeflerimiz var bizim de.
<laughs>
Ama ilk önce Kerem'i yapalım.
Yani yavaş yavaş.
Yavaş. <laughs>
<laughs>
İyi çocuklar, ben gidiyorum.
Allah'a emanet.
Samet'im kendine çok iyi bak. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Ama gitme, geliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ama emanetini
Tamam görüşürüz. Bakalım müşterilere ben.
Ne?
Müşterilere bakayım ben de gelip ben olayım. Anneler gününü herkese kutluyorum buradan. Bütün annelerimizin sağlık diliyorum.
Allah'a emanetsiniz.
Kendi anneninkini kutladın mı?
Kutladım tabii. Ayıp ediyorsun.
Ne aldın ona?
Ayıp olur şimdi burada söylersen ya.
Niye canım?
Ay, altın aldım bir tane böyle künye, böyle üzerinde yonca falan vardı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Vay be, anneni seviyor musun?
Ama ya seviyorum tabii ya. Annem candır ya.
O da seni seviyor mu?
E, seviyor seviyor.
En son ne zaman böyle seni sevdi anne? Gel oğlum dedi, seni seveyim.
Yani çok sigara içtiğim için <laughs> pek sarılmaz. <laughs> Sigara kokuyorum diye aynen.
Öyle mi? Kızar mı sana?
Ya kızar tabii ya.
Niye anneni üzüyorsun Kerem Bey?
Annemi üzmüyorum ya. Annemi niye üzeyim ya? Annem candır benim ya. Sabah saat altıda kalkıp bana yemek hazırlayan kadın ya.
Merak ederim seni, aç mısın tok musun diye.
Eder eder.
<laughs> İyi bakalım. Tamam hadi görüşmek üzere. Beğendiniz mi çocuklar?
Beğendik.
Abiniz nerede?
İşte.
O neden gelmedi?
Film izliyordu, gelmek istemedi.
Hava soğuk değil mi?
Evet.
<clears throat> İyiyim bakalım. Siz yeşillik yiyor muydunuz? Yem- yemiyordunuz değil mi? İkilemde kaldım ama. Neyse bir dahakine yeşillik koydurmam. Koydurmayayım mı bir dahakine? Ne?
İneği çıkaracağız mı?
Vallahi ne bileyim ya.
He?
Getiririz onu. Arayayım Mustafa abi bakın. Arabamızla ilk siftahı yaptık arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Gayet rahat oldu yani şu an.
He?
Gayet rahat oldu.
Bayağı rahat oldu aynen.
Ya burada geleceğim.
Rahatça rampadan çıktı.
Ya sen de burada gelsene burada. Hayır.
Şurayı var ya alıp da şöyle de yanaşabiliriz ha. Buradan indirmek için değil mi?
Hı? Nasıl?
Şunu şuradan alsak var ya tam düz yanaş şuraya direkt bağlantı burası.
Ben arkadaki ben
Evet. Arabayı yıkayacağız gelir gelmez mecbur.
Nerede? Az önce şuranın içine gir.
Çıkın.
Bak şurada gel.
Çıkın çocuklar. Tamam. Tamam ya, az bir şey görmeyin ha. Az bir kuş uçmasın çiftlikte.
Samet gelirsen de de.
Geleceğim tamam.
Tamam ben arkada geleyim.
Hayvanı teslim edeceğiz ya.
Baba o zaman ben de arkada.
Daha yukarıdan ineceğiniz zayıfın orada.
Hı. Baba o zaman sen ineği getir ondan.
Bu araba dört kişilik ha. Kaç kişi oldular?
Üç.
<laughs>
Baba.
Ha şimdi gelirken yukarıda tamam geç geç yana geç abinin yanına. Tamam in aşağı.
Oh.
Perişan oldunuz.
Bu ne ya? Hangisi bağırıyor? Döndüm mü hepinizin ağzı duruyor ama biriniz bağırıyor.
Haydi bay bay. Bay bay. Baba ben burada duracağım. Baba.
Yukarı gidiyorsun yukarı.
Baba çiş buradan geliyor.
Hortumu çeker hemen yıkarız.
Yıkarız.
Şiş geliyor.
Tamam mı Samet?
Evet, bir inek daha. Geliyorum hemen. Bir inek daha çiftliğimizden ayrıldı. Şuradaydı. Şimdi şu kaldı. O da gidecek. Bu da gidecek. O da gidecek. O da gidecek. O da gidecek. Demek sen bağırıyordun. Sen bağırmazdın kızım ya. Kaç seneden beri sesini ancak işitiyorum ben senin. Hayırdır? Aferin güzel kızım. Yeni hayvanlar gelecek de şurayı diyorsunuz ki arkadaşlar neden inşaat başlamıyor? Şimdi dışarıda çalışamıyoruz. Bir haftadan beri hiç durmadan yağmur yağıyor. Dışarıda çalışamıyoruz. İçeride çalışamıyoruz. Çiftlik hayvan dolu. Nasıl kıralım? Nasıl dökelim buraları? Yani şu anda beklemedeyiz. Bakın bitirememişler daha. Allah Allah. Normalde bitirirdiniz. Neyse gidelim hayvanı teslim edelim. Arabayla ilk işimiz. Öyle değil mi?
Hmm.
Bu seferden para almayalım.
Bu sefer şey.
Evet, bu ilk ilk şey olduğu için bu sefer parası zaten çok yakın yani komşumuz burada.
Hediye. Bir daha hava bozdu mu yok ha buraya.
Bir daha yok mu? Niye?
Yağmur çamur ya. Terlikle gelmiştir ya.
Yani bir haftadan beri sürekli yağmur yağıyor. Yarın tamam. Bugün son.
Açacak mı bu akşam?
Oo. Yarın yaz havası yapacak. Ondan sonra devam. Çok çok yağmur yağdı ya. Hiç durdurak yok. Gece gündüz, gece gündüz. Gidelim bakalım hayvanı bir teslim edelim.
Sen video mu çekeceğim, biz çıkalım.
Yo, çıkmayın.
<laughs>
İneğe teslim ettik arkadaşlar. Şimdi ablanın burada simental melezi bir kaç doğum bu?
İki üçe, üçe doğuracak. Yüklü.
üçe üçe doğuracak yüklü bir ineği var. Ee, bunu da satacağım diyor. İlgilenen arkadaşlar varsa numaram videonun başında var. Diğeri ne? Dana mıdır?
O kurban.
Onu niye tutmadınız?
O anasına benzer diye tutmadık.
Ee, bunun mudur o?
Ha şey kanepeden dolayı.
Bunu, bunun, bunun mudur o?
Bunun annesinin.
Ha, bunun annesinin. Annesini sattınız.
Annesini kurbana verdik.
Hmm.
İnek burada arkadaşlar. Besili bir hayvan.
Jersey yaşını.
Jersey mi attırdınız ona?
Evet.
Erken dedim işte ben ne dediysem sen onu ara, orayı anlamayın ben diyor. Okul ne yaptın okul işini? Bitti mi? Devam mı?
Peki satılmış.
Geldi mi? Yağdı mı?
Bakalım. Alan olursa.
Köye gelenler
Tekrardan çiftliğe geldik arkadaşlar. Hemen inekleri yedirdik, içirdik, sağdık. Altlarını temizledik. Ben de Bursa'ya süt gönderdim otobüsle. Otobüsü kaçırdım bu arada. Ama en fazla iki kilometre geçti beni. Sahile indim, otobüsü aradım. Yerini bildirdi. Eyvah dedim, beni geçtiniz. Hemen arabayla yetiştim, sütleri otobüse verdim. Sağ olsun şoför de bekledi yani. Herkes beklemez. Şimdi de buzağları yediriyoruz. Evet. Maşallah maşallah maşallah. Cuk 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 cuk. İlk buzağımız tamam. <laughs> Bu Giresun'a gidecek olan buzağımız değil mi? Aynen, bu Giresun. Yetiştireceğiz. Havalar açsa bunları meraya atacağız hep. Otlayacak bunlar. Şimdi buradaki buzağları yediriyorum arkadaşlar. Şu buzağı dedik ya biberondan emmiyor diye. Şu anda gayet güzel emiyor. Annesine hep alışmış. Biberona da alıştı. Birkaç gün aç durdu ama yani içiremedik ona. Şimdi birazdan göstereceğim size nasıl içtiğini. O da satılmış. O da şeye gidecek. Nereydi o? Samsun Bafra'ya gidecek. Şu da Danimarka buzağısıdır. O da gidecek. Bu da diğer küçük Konya'ya gidecek. Şu anda biberondan içen Barut. Bu duracak şimdilik. <laughs> Yemleri önünde. İçerisinde buzağı yemi, yonca. Gidip gelip yiyorlar burada. Hemen biberonu doldurayım. Danimarka buzağısını da yedirdim. Bu da nereye gidecekti? Bunu biz bakıp büyüteceğiz ama teslim edeceğiz. Bakın karnına. Tulumbayı şişirdi. Şimdi şu küçüklen şunu ee, yedireceğiz. Altları da kuru arkadaşlar. Yani bunlar zaten büyük buzağlar. Oralar ona yetiyor orası. Bir tek küçük içlerinde şu minnak var. O da bayağı küçük. Ay olarak bunlar mesela şu iki ayını geçti. Bunlar hep ikişer ayını geçtiler.
O yüzden yanlarında minnak gözüküyor. O da büyüyecek. Tamam, getiriyor. Biberondan süt içmeyen buzağa bakın. Şimdi nasıl içiyor? Bu buzağı hep annesini emmiş. Yani bir memesini ona bırakmışlar. Bizim Tosun Paşa gibi. Tabii bizim Tosun Paşa dört memeyi de birden emiyor da. Şu anda Tosun Paşa'ya biberonla süt vermek imkansız gibi geliyor bana. Ee, bayağı bir uğraştırır bizi, öyle geliyor. Ama sonunda alışıyorlar. Bayağı da doydu karnı. Ne oldu? Bunu tuttuk, ağzını açtık, sütün tadını aldırdık. Yok. Mümkün değil sütü yutması. İlla anneyi istiyor. Geldiğinde de bağırdı bayağı. Ama şimdi bizim kurallara uydu. Evet. <laughs> Tamam. Tamam, daha yok. <laughs> Daha yok. İştahlı da bir buzağı maşallah. Bu da Samsun Bafra'ya gidecek. Şurada akşama kadar bıdı bıdı yiyor. Karnını görüyorsunuz. Tamamdır bunların işi. Tosun Paşa'yı da buzağların yanına attım. Bu da nihayetinde bir bebek arkadaşlar. Bakmayın öyle boyu posu olduğuna. O da bir bebek. Bebek koğuşuna atıyorum onu arada. Kimi zaman komple dışarıda e, yatıyor. Annesinin yanında buralarda gelip şurada yatıyor. Kimi zaman oraya atıyorum. Onların yanına atıyorum. Tosun Paşa bayağı özgür bir buzağı. Bizim geleceğimiz bu. Şşt, aa, o zaman çıkarırım seni oradan. O zaman seni oradan çıkarırım işte. Hayır. Gördünüz mü? Ama oyun yaptı yani. O şey yapmaz da. Heh, şu andaki. <laughs> Kırıldı kafan. Nasıl bir ses çıktı? Kırıldı kafan. Kırıldı oğlum. Ana, bana öyle vursaydı bacağıma bir yeri kırardı yani o sese göre. Maşallah maşallah. Şu an canlı iki yüz kilo civarlarındadır bu hayvan. Rahat iki yüz kilosu var yani canlı olarak. Bakalım. Kaldı yirmi bir ayın Tosun Paşam. Eğer maddi durumumuz buna el verirse artık üç yılda bakarız seni. O anki bizim durumumuza bağlı. Senin buradan gidip gitmemen. Ama elimizden geldiği kadar onu bakacağız, besleyeceğiz, büyüteceğiz. Tabii sıkışırsak da ne yapalım? Mecbur satacağız yani arkadaşlar.
Pişt. Acaba bir şey mi oldu ona ya? Kafasını duvara vurunca bir... Tosun. Ses ver, bir şey de bakayım. Allah Allah. Tosun. Oğlum bir şey mi oldu Tosun'umuza ya? Durun bakayım çocuklar. Hüsnü'yü de attım buraya. Onu da kimi zaman atıyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Tosunum. Ne oldu ne oğlum? Ne oldu Tosunum? Allah Allah. Oğlum niye kapanmadın sen ya? Heh. Bakayım oğlum sana. Ne oldu kafana? Kafacığına ne oldu oğlum? Bir şey olmadı da yok. Hiçbir şeycik olmadı değil mi? Tamam. Maşallah. Tamam. Tamam. Dur bakalım. İyi iyi güzel. Bir sersemledi bir an herhalde. Lan dur sen de cimbom. Zimbom seni dur bakalım. Sen de sen de şiş şişiyorsun yahu. Ya ne bu karının hali nedir ya? İçtin içtin tulumbayı şişirdin yahu. Elma gözlü elmam. O da elma gözlü, bu da elma gözlü. Hadi bakalım. Çiftlikte işimiz bitti. Şimdi Hakan Bey'i bekliyorum. Ee, biliyorsunuz bir buzağı işimiz vardı. Buzağı aldık bir çiftlikten. Sonra vazgeçtiler. E, fiyatı yükselttik. Kabul etmediler. Sonra <clears throat> e, bir çiftlikle daha görüştük. Normalde çiftlikler buzağı satmıyor arkadaşlar. E, görüştüğümüz çiftlik Ağrı işletme. Çok kaliteli hayvanları var. Orada da bayağı bir buzağı var. Bakalım. İşimizi görecek kadar. Yani e, vatandaşlara buzağı var dedik. Kapora aldık. E, en azından o vatandaşların buzağlarını verebileceğimiz kadar buzak alabilecek miyiz? Onları görüşeceğiz, konuşacağız. Arıyorsunuz, soruyorsunuz buzağı ne durumda diye. Şu anda siz ne biliyorsanız ben de aynı şekilde onu biliyorum. Sadece haber bekliyoruz. Haberde salı günü veya çarşamba günü gelecek. Ee, Ben de sizlere söyleyeceğim artık, ileteceğim. İnşallah olumlu bir haber gelir. Çiftlik sahibi burada değil. Bir toplantı yapacakmışlar buzağlar hakkında. Bakarsınız hepsini verirler. O zaman diyeceğiz ki buzağı var. Tabi buradan hemen çıkıp gitmemiz lazım. Yani o buzağları aldığımız zaman e, keşke vaktimiz olsaydı. İşte arabamız var, araba gelirdi, hemen buzağları alırdık bir şekilde. Hani sıcağı sıcağına hem de caymamış olurlardı. Biz yola koyulduk. Ee, bir süre sonra caydıklarını söylediler. Artık ne konuştular, ne düşündüler, nasıl bir hesap kitap yaptılar bilmiyoruz. Ama olumsuz dönüş yaptılar bize. Şimdi Hakan Bey birkaç yerle daha görüşüyor. Bir tanesi olumlu gibi duruyor. O da salı günü veya çarşamba günü işte belli olacak. Ben de sizlere ileteceğim. Hakan Bey de birazdan gelir. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Sonrasında da videoyu bitiririz zaten. Hakan Bey de geldi arkadaşlar. Hatta videoyu kapattım. Hakan Bey geldi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ha böyle ne olacak şimdi?
Ne bileyim.
He?
Ne olacak?
Ya biz birbirimizi görmeden duramayacağız.
<laughs>
İyi alıştık ama.
Ee, ese iyi alıştım.
Vallahi var ya. Nazar etmese de.
Siz geleceğiniz diye paraya kıydım. Üçü bir arada aldım size.
Vallahi mı?
<laughs> Dedim Hakan Bey'e bir üçü bir arada.
Yetti mi paran?
Yetti. Be, be, beş lira tanesi ya.
İkisi bir arada alabilirdim. Beş lira. Ben yedi buçuk lira alayım.
beş lira ta. <laughs> Gerçekten.
Ben kazık yedim o zaman.
Vereyim size o zaman.
Olur olur.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim? <laughs>
Güzel, ben kahve içmeye geldim.
Ya duruş.
Abdülkerim'in oraya geçiyorum.
Şu an oraya mı gideceksiniz?
Evet.
Ha.
Ha.
Gebelik bakılacak ultrasonla.
E ben de geleyim.
Buyur gel. Vaktim varsa.
Vaktim var. Yeriniz var mı?
Sıkıntı yok. Üç, üç, dört kişi daha alır.
Ben geç kalırım ama size. Eve de uğrayacağım.
Ne yapacaksın evde?
Pasta malzemeleri varmış. Yarın Yusuf'un doğum günü. Abimin Yusuf'un. Biri de Yusuf Bey diyor ona.
Ha, buraya mı getireceğiz?
Ne?
Ee,
<laughs>
Buraya mı getireceğiz tekrar?
ya oradan eve geçeceğim işte. Vereceğim Burcu'ya da.
Ha, buraya uğrayacağız.
Ev oraya gidecek yok.
Köydeki eve. Şu yukarıdaki.
Tamam, sıkıntı yok canım. Ben de Tonya'ya çıkıp geleceğiz sana.
Ha yok. Şimdi Hakan Bey.
Buyurun.
Bundan birkaç gün evvel satılık Danimarka Jersey buzağları var diye duyuru yaptık.
Doğrudur.
Sonrasında ne oldu ne bittiyse bizden sonra işletme sahibi buzaklarını satmayacağını söyledi.
Doğru.
Bunun üzerine tabii biz bir saat iki saatlik bir süreçte bayağı bir talep aldık, kapora aldık. Şimdi vatandaşlar diyor ki, nerede bizim buzağlarımız?
Nerede onların buzağları?
<laughs>
Şimdi bu görüştüğümüz işletmede yaklaşık yirmiye yakın vardı buzağları. Satacağını söyledi ilk başta. Ama sonradan fikir değiştirdiğini, bunları gebe yapıp gebe düve olarak satacağını tahayyül etti.
Evet.
Düşündü. Bize de aktardı. Tabii o süre biraz uzayınca sen ister istemez yayını yapmış oldun.
Hmm. Fiyat yükselttik, gene kabul etmediler.
Evet, fiyatını yükselttik, gene kabul etmedi.
Peki görüşmüş olduğumuz ağrı...
Adam strateji değiştirdi.
Hmm.
Kendince haklı olabilir, haklı yanlar da var.
Baktı ki inek piyasası yukarıya çıkıyor herhalde.
Şimdi çarşamba ya da perşembe en geç.
Hmm.
Belki salıda dönebilirler, belli değil. yüz yirmi yüz otuz tane buzağımız olacak, haberi gelecek.
Hepsi Danimarka'nın.
Hepsi Danimarka Jersey'in yavruları.
Evet.
Bunu satacak olan abi de neden satıyor? İşletmesi gayet güzel zaten. İşletmede problem yok. Kendisi ithalatçı. Sağmal işletmesi var ama şöyle bir strateji yürütmek istiyor. Ama netleştirmedi. Salı günü işletme veteriner hekimle oturup bir hesap yapacaklar. Zaten yurt dışından gebe düve getirip Türkiye pazarına satıyor bu abi.
Hmm.
Diyor ki ben buzağı alıp tekrar bir on sekiz ay besleyeceğime ben bunları elimden çıkartayım.
Evet. Onun yerine gebe diyor abi.
üç buzağıyla üç buzağının yerine bir tane gebe düve alayım.
Evet. Bence mantıklı Hakan Bey ya.
Düşüncesinde. İşte bize göre mantıklı.
Ona göre de mantıklı geldi.
Bakalım ona göre de hem işletmede yer açılır dedi. Az bir hayvan yok. yüz yirmi yüz otuz tane buzağısı var.
Evet.
Hem işletmede yer açılır dedi.
Evet.
Hem de hiç olmazsa sermayemi bu şekilde çeviririm düşüncesi vardı. Salı çarşamba dedi ama ben hani daha net olsun diye perşembe diyorum ona.
Hmm.
En geç perşembe günü haberi gelecek.
Eğer haber olumlu gelirse atlayıp gideceğiz mi hemen?
Tabii ki hemen hafta sonu çıkar gideriz.
Oradan da çekim yapacağız. Annelerini göstereceğiz.
Evet.
İnşallah Hakan Bey, hayırlı haberleri bekliyoruz.
İnşallah.
Olmazsa kaporaları geri iade edeceğimizi buradan.
Ya ki, tabii ki. Ama bir tane işletme yok. Birkaç tane görüştüğümüz işletme var. Bakalım hangisi dönecek.
Hmm.
O yüzden kaliteli jersey buzağı vereceğiz yani.
İlla bir yerden bir şey çıkacak diyorsun.
Çıkar.
Evet. Bakalım, duydunuz arkadaşlar. Birinci ağızdan duydunuz. Ben az önce ikinci ağızdım. Şu an birinci ağızdan duydunuz.
Hakan Bey de aynı şeyleri söyledi. Bekliyoruz. E, tabii bu süreçte kaporasını da geri isteyen olursa tabii ki de iletiyoruz. Yani biz hepsine şey yaptık. Hani bir <clears throat> şöyle bir sorunumuz var. Kaporanızı geri gönderebiliriz. Ee, karşı taraflar da anlayışla karşıladı Hakan Bey.
Nasıl?
Bekleriz dediler.
Hı.
Ee, on gün, on beş gün neyse.
Fiyat artışı olursa ne olacak?
O güncel fiyat neyse ona göre yapılacak.
Yani kapora yatıranlar anlaşılmış olduğu bir fiyatla.
Ya işte onu, onu da konuşacağız hayvan sahiplerinden, al-, almış olan kişilerden.
Yani iki lira üç lira yukarı oynar.
İşte
Öngö öngöremiyoruz ki abi.
beş lira oynar.
Dün akşam gördüm.
belki uygun olursa,
Fiyatlar şu an belli değil hani siz.
Ya Euro, Euro mobil bankacılığın sisteminde ya da Merkez Bankası'nda yirmi bir kırk beş yazıyor.
belki
Euro almaya çalışıyorsun, yirmi altı liradan veriyor sana.
Hmm.
yirmi beş küsürden veriyor.
vallahi ben de şok oldum ya. Dün akşam, evet arkadaşlar dediği gibi Hakan Bey, şu an internetten bakıyoruz yirmi bir kırk beş.
kırk beş, yirmi bir elli o civarlarda.
Ee, ben yirmi altı değil de yirmi dört nokta doksanı gördüm.
Şeye göre değişiyor. Mesela Ziraat Bankası'nda öyle.
Birkaç ay önce de öyleydi Hakan Bey.
İş Bankası'nda farklı.
Birkaç ay o hep öyleydi zaten.
Abi makas çok fazla.
Yok yok. bir lira var ya, bir lira fark etmez.
Bankalar arasında belli kurlar var ama şeyleri var tamam komisyon
Tamam.
Anladım da
şeyleri var.
Bankada yirmi bir ise ba-, şey, internette şeyde kurda yirmi bir ise ben bankadan yirmi ikiye alıyordum mesela.
Nasıl alıyordu? O zaman seni yakın zamandır takip etmedin.
Hı hı.
Bir iki aydır o bir aydır en az o üç dört lira mesafesi vardı.
Ya inekleri satınca, inekleri satınca euro aldık ya.
alımla satım arasını demiyoruz abi biz. Alışla satış arasındaki farkından bahsetmiyoruz.
İnekleri, inekleri satınca euro aldık ya, dedik hani zarar etmeyelim diye.
Hmm. Evet.
O zaman öyleydi alırken.
Evet.
Ben bakıyordum şeyden.
yirmi iki yetmişten aldık Euroları.
E şimdi Türk parası
Tamam.
Şu an yirmi beş lira, yirmi altı lira.
var. Türk.
dört beş lira şey mi var? Yukarı arttı yani.
Arttı. Aha.
Hmm.
Ki mesela bir alış fiyatı var, bir satış fiyatı var ya.
Hmm, tamam alış satış.
Bunların arasındaki fark, bakıyorsun Merkez Bankası şeyden, biri yirmi lira, yirmi liraya satabiliyorsun sen elindekini, yirmi bir kırk beşe alıyorsun geri.
Hmm.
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 Ama şeye girdiğinde, reel alma işine girdiğinde bu yirmi bir kırk beş yirmi altı oluyor. yirmi beş oluyor.
Değişiyor.
Değişiyor yani. Makas çok fazla açıldı şu an. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, Hakan Bey'i de bekledik. Onun ağzından da dinledik bir şeyler. Bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Selametle.
<laughs> Hoşça kalın.
Sağlıcakla kal.